Tsubasa.
İstek oyun ne?
İstek oyun diyor işte, istek oyuna.
Yok, Gazi değil de başka bir şey.
C'de şapka varmış. Çalışan yaşlı, yaşlı moruk.
Böyle kuşak oynayalım mı?
Yaşlı moruk olduk. Sarı kuşak.
Kuşağı.
Ha, kuş avıymış.
Yok yok, şurada bak, kuşağı şurada bak.
Ben de sarı kuşak ne diyordum ya.
Şurada şu meydanda bak.
Ha bak orada komutçu.
Şu meydanda. Tamam, kuşağını ayarla Cahit, ayarla Cahit.
Kuş avı oynuyoruz beyler.
Hemen ayarla. Bende var mı?
Kuş avı böyle vuruyor işte. Vuruyor. Aynen sniper'la vuruyor bizi bakın.
Ayarladım, tamam ayarladım. Şimdi çıkın dışarı, Cahit git kutuda aç kapıyı.
Kuş gibi uçabiliyoruz, yani yükseğe zıplayabiliyoruz.
Glove ver, glove, glove ver, açma, Glove, S, T, V,
Bu ortada fare var, bir dakika. Ha. Niye çıkıyor bu fare benim?
T, dokuz.
Glove dediği bu üstümüzdeki kırmızı şeyler.
Aç kapıyı Cahit. Sen karşı köşede, ben burada. Dışarı çıkanı, içeri gireni vur, tamam mı? Saklananı. Başla, bunny yap, yap bunny. Yap bunny, yap, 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 yap.
Komutçuyu da görmem gerekiyor nerede durduğunu.
Cahit in aşağı.
Bura karanlık oldu.
Üstüme gelme. Cahit bak, saklananı vur, tamam.
Bir bulsam onu.
Tamam, başladım.
Buraya iki yerli mi? Bakayım. Aynen. Buraya saklanak ölmeyek. Evet beyler, videoyu bir uzun ara keseceğim. Bir şeyler yiyeceğim belki. Video kesilecek şimdi. Bir iki kişi vuruyor işte. Evet. Kuş avı ala devam ediyor.
Siz dışarı çıkıyorsunuz lan.
Biz de öldük. Bu tarıyor. Saklananları vuruyor herhalde. En sona kalanı. Biz de gezelim. Karanlık, pek gezilmiyor. Bu ortadaki fare galiba sizde çıkıyor, evet. Bu lazer. Buna değdim mi ölürsünüz.
Cahit hücreye gir. Hemen hücreye gir, bak adam var mı?
C S oynayan ilk J ile başlar. Çünkü ben de öyle başladım. J ile başlar. Hmm. Yani bunda bir sürü oyun var. Yani K Z var, Yakar Top, Kuşavı, Simit, Kafes oyunu, Hücre oyunu, ondan sonra bir sürü jail maplar var.
Tamam.
Bura doksan beş, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş üç, yüz iki, Lagoon Clan Net, Jailbreak, S V.
Dur lan dur.
Oyun yönetimi. Bakalım kim kazanacak.
Lan can aldım ben.
elli altı otuz dört bence T kazanacak. Ç-, otuz bir çeken imam kazanacak.
Gel lan.
İşte böyle komik isimler koyuyorlar.
Dur, can aldım, ben de alacağım.
Etek altı zoom gibi. Tsubasa dediğimiz futbolcu var. Onu koymuş. Adam bakın tuzağa çekiyor.
Ay gördü.
Ah.
Vurma bak. Ağzına işerim bak.
Silah aldı. Şimdi ne oldu?
Vurma Dur dur döverim.
L R atıyor. L R ne? Y nokta L R yazınca, yani Y nokta L R yazınca
Şimdi at, jigde yok sana at.
izleyin. Deagle, buna Deagle deniyor. Yani Deagle L R. Böyle Deagle L R atıyor.
Bir dakika, beden geldi dur.
Diğer videomda başka şeyler bakalım, bir artırım belki tanıtırım.
Can aldı, can aldı. Şuna bak, ben de alacağım.
Aslında hook basmak yasak, hook bastı.
Can aldı bana ne?
Bakın. O da can almış diyor.
Can aldı, dur vuracağım dur.
otuz bir çeken imam T'ye C T'ye geçecek. Şimdi bakın Cahit gidiyor. otuz bir çeken imam.
Böyle atıyorum K Z yap.
Hmm.
Cahit siz odasında durma, kapıyı koruyor zaten.
Bu Y nokta Red Bull.
Sağ tarafta sola geç.
Red Bull nedir? Red Bull böyle hızlı gitmemizi, yüksek zıplamamızı. Her seviyede Red Bull olmaz. Bir de böyle var. Burası başka yer. Öldük. Salak Cahit bizi vurdu.
Önüne geleni vur, kapıya gidelim.
Silah aldı. Uf. Bu yasak. Silah aldı, çaktırmıyor.
Koruma değilsin.
Tamam, kuş avını gördünüz. Bu Cahil ikinci L R'sini atıyor.
Tamam şimdi
Bu korumaya yok. Korumayı vurdu. Komutçuyu atıyor. Cahit'e atıyor. Yok, Cahit ko- korumaymış. Çok pardon. Cahit korumaymış. Şu an koruma atıyor. Salak Cahit. Bir şeye gidiyorduk. Bizi vurdu. Çünkü biz neden bilmedik? S map'ı bilmiyorum. Ondan dolayı. Bugünlük isyan deniyor buna. T'ler öldürdü mü isyan bayağı kalabalık olduğu için isyan güzel oluyor. Yani isyan çok kolay oluyor. Ondan sonra ne diyeyim?
Aynı yere geç, içeride dur, içeride, içeride.
Y nokta stop. Başka bu şapka.
Hele K Z yapıyorsun. Aç kapıyı Cahit, içeri gir.
Onları çoğaltıp bomba bomba alacağız. Silah alabiliriz. Pa- onları bir orada para biriktirerek bomba atıyorlar. Kapıdan uzaklaşalım. Kapıya yapışınca bug oluyor. Bug ne? Kapıyı açılmasını engelliyor. Bug da o. Evet.
Lan.
Bug da o. O günlük videomda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için yine çok teşekkür ederim. Bir sonraki video abone olmayı unutmayın. Hadi bir K Z yapak da gidelim. K Z bitiriyoruz. K Z kolay aslında yani bilen birine. Ama biz bu böyle alışık değiliz.
Buradayım, gelme.
Buraya ilk gelen kazanıyor.
Buradayım, gelme.
Ben de gideyim bir isyan yapayım.
Gelme, yap K Z'yi yap.
Bizi vuruyor, bizi vuruyor. Vurdu. Tsubasa. Niye vurdun?